Spor Süper Lig'de sezonun son maçında Konyaspor'a konuk oldu. Karşılaşmaya Aytemiz Alanyaspor rotasyonlu bir kadroyla başladı. Mücadeleyi başlayan ev sahibi ekibi Konyaspor on dokuzuncu dakikada Alper Uludağ ve yirmi yedinci dakikada Marin Anici'nin attığı golle iki sıfırlık fark yakaladı. Teknik direktör Erol Bulut gollerin ardından oyuna müdahale ederek iki değişiklik birden yaptı. Oyuncu değişikliklerinin ardından rakip kaleye gitmeye ve pozisyonlar bulmaya başlayan Turuncu Yeşilliler ilk devreyi iki sıfır geride kapadı. Alanyaspor ikinci devreye iyi başlayan taraf olurken Fernandes elli üçüncü dakikada Emircan'ın yerine oyuna dahil oldu. Fernandes altmış ikinci dakikada attığı golle farkı bire indirdi. Konyaspor kalesinde baskıyı arttıran ve pozisyonlar bulan Alanyaspor sekseninci dakikada Bakasetas'ın dar açıdan attığı golle skora dengeyi getirdi. İkinci devrede sahanın tamamına hakim olan Alanyaspor, Efecan'ın seksen yedinci dakikada attığı golle skor üstünlüğünü yakaladı. iki sıfır geriden gelen ve karşılaşmayı üç iki galip tamamlayan Alanyaspor bu sezon ilk kez geriye düştüğü bir maçı galibiyetle tamamladı. Alanyaspor bu galibiyetle puanını elli yediye çıkardı ve puan sıralamasında beşinci basamağa yükselerek Avrupa Kupalarında mücadele etme hakkı elde etti. Alanyaspor yirmi dokuz Temmuz Çarşamba günü İstanbul Olimpiyat Stadı'nda Trabzonspor'la Ziraat Türkiye Kupası finalinde karşı karşıya gelecek.